Started as a whisper, message from a new world I'd never known. Something about it felt like it'd been waiting my whole life. Is this home? I can hear each sound calling my name, and I feel.
Vur vur vur. Etrafa bak. Etrafa bak, ayık olun. Hemen gördüm bak, çift çift hazır.
Mage mage çiftle.
sekize at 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 bas bas. Bas bas Z tara Z tara Z tara Z tara.
Abi zekayı gördün mü?
Tamam be, belinsin beyinsi dön koyusu bekle hazır.
Dolaşmadım ciddi.
Gittim.
Bekle bekle hazır. Atla bas bas mage torlu. Bas bas Z tara.
Mage'nin amına kodum bana bana.
Dön bana sonra. Dön bana sonra gel benden.
Sen rahat ol aslanım, ben zaten. Sol sol sol.
Düz yürü.
Çatı şey çalı çalı.
Dön bekle sekiz hazır. Çalıya koşsana devam et. Vizyon hazır. Atla bas bas torlu. Bas oraya hemen Z tara Z tara Z tara. Sablo orası rahat oyna Z tara. Z tara. Ar Magene hazır hazır. At at. Atla bas bas. Bas bas Z tara hemen. Z tara hemen. Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara. Sağlı sağlı Z tara. <clears throat> Z tara gel benden sağlı sağlı. Ogi hatırladın mı bu lafı?
Hatırladım hatırladım.
Muhafele fırı tepesi.
Mage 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 des bende.
Bekle hazır hazır. At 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 bas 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 bas.
Blink yok, at direkt des.
Sal bana onu aldım on.
Bas bas.
Sana seni çektim ben.
Z tara be abi. Z tara be abi içinden. Z tara Z tara. Ey gidi Çağlar abi. Burada olacak. Bas oraya bas oraya. Bas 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 bas.
Aldım ikiyi.
Bas bas bas. Z tara. Vizyon tek devam et. Destler bende hazır.
Mage'ye vuruyor yine.
At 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 at. At at at. Bas kılıçları. Vur vur. Vur vur aldım onu.
O sende.
Vurma devam et Z tara hemen. Z tara
Aldım ikiyi.
Poyraz iki yap.
Z tara Z tara Z tara temizle temizle temizle. Tepeye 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 sür. Sür.
Sargana tek.
Sür. Sür. Destler bir daha bende at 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 Z tara buradan tepeye. Z tara Z tara Z tara.
On sende ön tut. On tut.
Alacağım alacağım. Z tara Z tara Z tara Z tara. Poyraz.
Yok yok çiftlemediydi.
Tamam arka yola e, Ce Cemo yılanlayacaksın. Devam et bekle. Destler dört de hazır. Hazır. At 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 bas bas. Bas bas Z tara Z tara. Hemen oraya vur arkaya koş.
Aldım on.
Aldım ikiye. Arkaya koş. Destler bir daha bende geldiği gibi. Geldiği gibi atıyorsun bana.
Burada tek.
Geldiği gibi atıyorsun buradan Z tara. At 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 Z tara Z tara Z tara.
Bir on aldım.
Z tara e, Şiraz hazır bekle.
Al.
Vizyon hazır.
Gitmedim. Aldım on.
Atles bas bas. Bas bas Z tara. Z tara Z tara.
dokuz yüz altmış.
Aldım onu Z tara. Oğlum bu çok güzel bir şey lan.
Hı.
Tamam, gel benden yürü.
Mal.
Tara Z tara içine Z tara. Toro on K ben alacağım. Toro on K ben alacağım. Aldım on.
Aldım
Bekle
Ne yaptı amına?
kür.
kılıçları hazır. Bas kılıçları hazır. Kafama vur vur. Vur kafama.
on aldım.
Z tara içinden. En sağlı yürü benden.
dokuz yüz altmış.
En sağlı yürü benden.
İmzan tek.
dokuz yüz altmış. Destler bende hazır.
Onun döndü on al.
Hazır.
Gel gel sağla. Bekle bekle bekle.
İçin arkasında bak.
Blink atacağım. Bekle tamam sakin ol. Hazır blink.
Hızlı hızlı.
Hazır. sekize hazır. At blink atla atla bas bas. Bas bas Z T R hemen oradan. Z T R Z T R Z T R Z T R Z T R sür. Sür.
Aldım on.
Bu da bu da bu da bu da Magista.
dokuz yüz altmış sür. Tamam dön arkana şimdi mage'i gör. Bizim mage'i gör.
Arkan geliyor bir de.
Arkana arkana hazır. Bir... Bekle.
User joined your channel. User left your
Bekle. Çek al
Karşıya bak, gidiyorum
channel.
bekle bekle.
gidiyorum.
Bekle. Koş koş. Vizyon adresler hazır. Bekle hazır. Hazır. At desini bas bas. Irk düştü bu. Sağlı sağlı. Z T R'a çık geri çık geri.
On almadım.
Of.
Aldım onu çık geri.
on sende. Kür.
Çık geri geri gel geri gel. Bekle kal kafamda.
Bir daha gideceğim, bir daha gideceğim, bekle.
Bekle tamam bekle. Destler bir daha vizyonda bekle.
Ben seksen kürüm var bak burada işe yarar.
seksen küre hazır. Bas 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 bas.
Uzattan bas.
Bas.
Attım.
Vizyonu hazır. At bas bas. Bas bas hemen bas Z T R'a Z T R'a. Z T R kafasından Z T R'a. Z T R kafasından devam et Z T R'a. Çık bana gel bir daha.
Bir daha çıkalım, bir daha çıkalım.
Bana gel bir daha. Bana gel bir daha bekle. Kal kafa kal kafamda. Bekle.
Küçülme basın lan bana.
Bir daha vizyonu hazır. Bekle. Vizyonu hazır. Bekle bekle. Hazır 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 hazır. Bekle. Bekle. Bekle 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 bekle. Hazır. Arkasına vizyon arkasına bak okçulara koş. Sağla arkaya koş. Arkana bak. Hazır. At testlerini bas kılıçları vur vur. Vur Zetara.
Oğlum önümde ırk vardı.
On aldım.
Zetara, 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 Zetara. Zetara bana gel sonra bana gel. Acil bana gel.
Kür.
Acil bana gel. Acil bana gel. Koş bas. Bas bana gel sonra. Bas bana gel.
Oğlum G M'nin kafasına bak.
Tamam gel bana sonra.
Ananı avradını.
Gel bana. Gel bana. Aldım onu. Gel bana topla.
Beni gör bak, bekle.
Koş bekle bekle. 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 Hazır hazır hazır. Vizyon hazır. Hazır. At desini bas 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 bas. Irk düştü bas bas.
On aldım.
Oğlum vurun lan.
Bas. La vurun da kanka ya.
Kür.
La vurun ya. Çık geri. Gel geri bekle. Geri gel.
Kür.
Toplan çabuk. Aldım on. Al. Yürü benden sağla yürü sağla yürü. Devam et. Bekle. Bekle. Sağ arkalı bekle. Ester vizyon da hazır bekle. Hazır. Hazır. Atla bas bas. Bas bas hemen Z tara. Sür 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 sür. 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 Devam et Z tara içinden Z tara içinden Z tara Z tara Z tara Z tara. Gel bana şimdi
Bak
Arkamız geliyor.
solda.
bak sağıma gelir.
Destler ben de hazır. At bana destleri sağıma uzat. Bas bas. Bas bas Z tara Z tara Z tara Z tara Z tara içimden Z tara Z tara Z tara.
On aldım.
Dön şimdi geri çık. Koş. Bunu Cem koş hazır.
Onum yok. dokuz yüz altmış.
At desini bas bas torlu. Bas hemen bas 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 Z tara.
On aldım.
Oy ananı sikeyim. Vur vur. Aldım onu çık geri.
Bak bu sefer düştü.
Bir daha çıkacağım, arka fele vuruyor, tamam mı?
Çık geri çık geri çık geri çık geri çık geri.
dokuz yüz altmış.
Tamam çık geri.
Bak bana bir daha bekle, hazırlan.
Çık geri
Topla
Pot
bekle bekle.
parti.
Çık geri bekle bekle.
var, pot var.
Çık geri çık geri bekle.
Aldım on. Makine vurdum.
Çık geri.
on, on sende.
Bekle çık geri tam.
Full.
Destler bir daha vizyon bekle hazır. Koş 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 hazır. Atla bas bas ırk düştü. Irk düştü. Vur vur vur. Ananı amanı.
on aldım.
Vur vur vur. Çık geri sonra çık.
Bir daha çıktım, bir daha çıktım, bir daha gideceğim oraya.
Çık geri bekle. Bir daha bekle. Ben bir ondan fullledim canları bekle. Destler bir daha vizyonda bekle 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 bekle.
Pot basın kanka.
Bekle, doğsun doğsun.
Destler bekle.
Makinelerdeyim, makinelerdeyim arka.
Hazır. At desini şiraza bas bas torlu. Bas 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 Zetra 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 gel bana gel bana gel aldım onu gel. Fullledim ben gel. Bekle.
Föle tepe sırk var, koşmam lazım çabuk.
Bekle. Bekliyorsun bekliyorsun bekle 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 tamam bekle bekle bekle.
Doğrudan önce söyle.
Hazır. Geldi torum hazır koş. Destler vizyon da hazır. Hazır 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 hazır. Atla bas ırk düştü vur amına.
Vur. <laughs> Vur vur vur.
On aldım.
Vur.
Bir daha kaçtım. Bir daha gideceğim.
Tara içine. Çık geri, çık geri, geri gel, geri gel, geri gel.
dokuz altmış.
Geri gel, bana gel, bekle.
Kür.
Koş koş koş, desat bana, vur şu gemiye, koş.
Soluma gel gel. Soluma gel. Dön dön dön. Kır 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 kır.
Bana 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 bana.
Atla bas bas torlu.
Aldım on.
Bas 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 Zetra Zetra Zetra. Gel bana hemen gemiye vur, gel bana.
Arkası da var.
Gir dibine gir, hazır, vizyon hazır. Atla bas bas.
Vizyon tek.
Bas bas Zetra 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 içine.
Bir aldım.
Zetra içine.
Bir daha bekle. G M'yi takip et. Bekle bekle.
Gel bana geri şimdi, gel bana geri. Hazır.
Çabuk çabuk çabuk.
Hazır, koş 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 koş. Hazır.
on tuttum.
Atla bas amına koy, vur.
Kür.
Vur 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 vur.
on tut.
Ananı vur.
Metehan da olsaydı burada var ya.
Çık geri, çık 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 çık. Çık. Oğlum abi G M bana vuruyor amanım.
on aldım.
Toplan.
Bana da vuruyordu zaten, zor kaçtım.
Bekle.
Gel gel aldım seni.
Bekle.
Demeç vuramıyor ki fazla ya.
Destler ben de hazır. At at at.
on tut. on tut.
Bas kafana, bas kafana, bas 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 bas. Bas, aldım onu.
Aldım on.
Öldüm ya.
Çık geri, çık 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 geri gel, geri gel, geri gel, geri.
Zargan seni tutuyorum. Git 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 git.
G M kafasına koşacağım. Çabuk toplan.
Çık geri çık. Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık.
on aldım.
Gözükme, gözükme. Sağlı amanım, öldürdüler ya. En sollu blink hazır, okçulara gördün mü? Koş.
Kazı attım.
Hazır. At blinkini, atla bas bas torlu. Bas hemen Z tara, Z tara, Z tara, Z tara aldım onu Z tara.
Beni tek.
Z tara.
Poyraz'ın arkası Magi.
Dön şimdi Monu'ya, ikinci blink bekle, iç içe kal. Koş. Testler vizyonda at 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 bas bas. Oraya bas, solla Z tara. Solla Z tara, solla Z tara, solla Z tara devam et.
Aldım on.
Sür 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 sür.
on tut.
Sür. Tepeye doğru sür sür.
Kür.
Devam et. Vizyona bir daha at, aldım on. Devam et, aldım on. Bas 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 Z tara, Z tara, Z tara, Z tara.
Bıraktım. Kür. Aldım ikiyi.
İçin Z tara aldım on. Almadım, kafan sap. Sap Z oynayın.
Metal.
Bas bas bas. Bas oraya, sola koş. Sola koş Z tara, sola koş Z tara, Z tara, Z
on aldım.
Var yere vurma.
tara, Z tara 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 tara.
Doğru yok deme.
Destler bir daha bende hazır. Hazır. At destleri bana, suya koş. İki parti magiye uzat. Uzat. Şiraza şiraza bas bas. Bas.
Aldım on.
Şiraza bas.
<laughs>
Oğlum onların tonunda böyle mi acaba? Bu ne oğlum?
Bekle, gideceğiz gideceğiz kanka, bekle, gideceğiz oraya şimdi.
on
Ben yaklaştım.
Destler bende, bekle, hazır hazır hazır.
aldım.
Üç parti mage hazır. At destini kafama uzat. Bas bas sollu sollu bas bas.
on, on tuttum.
Bas Z tara Z tara Z tara kafamdan Z tara aldım o.
Bunlar kim
Kaldırsana beni.
Z tara aldım o.
kesiyor ya?
Kaldı. Bekle bekle bekle, hazır hazır.
At.
Hazır. At benimkini, bas amına.
Attım.
Bas bas amına, bas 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 bas. Uuu,
Onu ne
Çık
gel geri gel geri
yapıyorum?
çık çık, ters
gel.
Aldım on.
yap, ters yap buradan çabuk.
Kür.
Aldım çık çık çık. Çık.
Çıktım çıktım çıktım.
Çık geri gel geri gel. Bekle bir daha bir daha bir daha hazır ol bekle.
Kür.
Ölmeyin ölme.
Bekle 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 bekle.
Lan G M açsaydı çabuk.
Gel sen.
Bekle bekle hazır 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 bekle hazır. At desini bas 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 bas. Bas oraya bas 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 bas.
Kür.
<laughs> Amına koyayım bas.
on aldım.
Bas bas sablı kafası bas bas Z tara.
sekiz altmış.
Arkasında oynayacağım, beni tutun, beni tutun, bir daha atacaksınız.
Z tara G M'nin kafasında Z oyna. G M'nin kafasında Z oyna.
Tekini aldım kanka.
Z oyna. Aldım o. Çık geri çık geri. En geri gel en geri gel. Sağdan yılanlayacaksın oraya.
on aldım.
Bekle suya gel suya gel. Suda kal.